Fikretmek aklın işidir. Zikretmek aklın işidir. Aklı kullanmak ise insanın işidir. Ve bu diğer varlıklar arasında insanı eşref-i mahlukat yapan tek şeydir. İlim ile yücelmek, bilgi ile yücelmek, Yaradan'ı tanımak bir insan için erdem ve onur meselesidir. Ancak Muhammed Mustafa Aleyhisselam'dan önce peygamber gelmedi zannetmeyin. Onlara da şeriat gelmedi, onlara da tevhid davası öngörülmedi zannetmeyin. Bilakis Hazreti Adem yeryüzüne gönderildikten sonra tevhid davasının tohumu atılmış, İslamiyet'in ilk adımı atılmış, aile denen müessese kurulmuş ve Allah'ın şeriatı, yani Allah'ın kanunları yeryüzünde yaşanmaya başlanmıştır. İnsanoğlu zaman içerisinde kendisine gönderilen peygamberleri gerek reddederek, gerek de düşmanlık ederek sapma yoluna gitmişlerdir. Evet. Ancak azınlık da olsa tövbekar olanlar vardır. Müminler vardır, Müslümanlar vardır. Bunlar peygamberlerin bizatihi kardeşleridirler. İslam kardeşliği olarak adlandırılan bu kardeşlikte Allahu Teala'nın işaretleri vardır, emirleri vardır. Sizin için güzellikler, ahiret için de ihsan vardır. Eğer bilmiyorsanız bir bilene sorun. Ama bir bilenin muhakkak bir peygamber varisi olup olmadığını araştırın. Eğer bir bilen sizi Allah'ın ve Resul'ün yoluna götürmüyorsa, eğer bir bilen sizi Kur'an'ın yoluna götürmüyorsa, ya kendi yoluna, ya itaat ettiğinin yoluna, ya secde ettiğinin yoluna, ya da şeytanın yoluna götürüyordur, başka hiçbir hedefi yoktur. Velev ki sizin duymak istediğiniz cümleleri söylüyorsa bile. Tipine tarzına bakmaksızın Allahu Teala üstünlüğün ancak ve ancak takvada olduğunu emrederken boşuna demiyordu. Öyle temiz giyinerek veyahut İslami bir kisveye bürünerek, münafıklık yaparak dili ile Müslüman olup ameliyle Müslüman olmayanlar Allahu Teala'nın mümin sıfatına yakışmayacaklardır. O halde bu Kur'an-ı Kerim indikten sonra Hazreti Adem'e ve arada geçen bütün peygamberlere ve Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a da aynı şekilde biraz önce okuduğumuz ayet-i kerimede emir buyurulduğu üzere aynı dava inmiştir. İslamiyet tamamıyla aynı inmiştir. Hükümler ve kanunlar değişmiştir. O da Allah'ın emri üzerinedir.
Şimdi gelin Allah'a itaat edin, Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a itaat edin. Allah'a itaatin yolunun Muhammed Mustafa Aleyhisselam'dan geçtiğini unutmayın. Allahu Teala emirler verir. Kur'an-ı Kerim'de yapmanız gereken ibadetler sunar. Ve siz bunları nasıl yapacağınızı kendi aklınıza veya anladığınıza göre yapamazsınız. Her insanın kendi kafasından bir ibadet çıkarmak, eklemek gibi bir lüksü yoktur. Onun için bir örneğe ve bir öndere ihtiyacı vardır. Bir lider olarak Muhammed Mustafa Aleyhisselam gibi bir peygambere ihtiyacı vardır. Göklerden, Rabbi Zülcelal'den onaylanmış ilme ihtiyaç vardır. Kur'an'a ihtiyaç vardır. Şeriata ihtiyaç vardır. Bu ihtiyacın temelinde Muhammed Mustafa Aleyhisselam ve gönderilen bütün peygamberlerin tertemiz ve güzel ahlakı vardır. Şimdi Müslümanlar, ahlakı temellendirdiğiniz halde, imanın şartlarını aklınızdan bir an olsun da geçirdiğiniz üzere, İslamiyet'in ve teslimiyetin sadece Allah'a ait olduğunu bildiğiniz halde, şu anda kendinize bir sorun bakalım. Ben ve Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ne kadar kardeşiz? Toplumun temel yapı taşı olan aile temelinde Muhammed Mustafa Aleyhisselam nasıl davranırdı ve ben nasıl davranıyorum? O kafasını yastığa koyarken neler düşünüyordu ve ben neler düşünüyorum? Ahirete o ne hazırlık yaptı ve ben ne hazırlık yapıyorum? Bir eşim var, bir ailem var, bir mutfağım var, anahtarı olan bir kapım var. Bunların hepsi sorumluluk. Muhammed Mustafa Aleyhisselam bu sorumluluğu nasıl yerine getirdi ve ben nasıl getirdim? Bir sorun bakalım. İman nasıl yaşanır? İslamiyet yerine nasıl getirilir? Bu Kur'an göğse nasıl bastırılır? Muhammed Mustafa Aleyhisselam nasıl yapmış? Bir de ben nasıl yapıyorum? Nasıl namaz kılınırmış? Oruç nasıl tutulurmuş? Lezzetiyle iman nasıl yaşanırmış? Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam nasıl yaşıyordu? Ve ben nasıl yaşıyorum? Bir sorun bakalım. Bu kitap hepimizin muhatap olduğu bir kitap. Bu kitap hepimize seslenen ve hepimizi ilgilendiren bir kitap. Eyyühennas diye başlayan bütün cümleler bütün insanlığı ilgilendirir iken, müminler diye size seslenir iken ayetin içeriği tamamen sizinle ilgilidir. O zaman madem bu ailenin reisi sizsiniz, o zaman madem bu sürünün çobanı sizsiniz, o zaman bu mesuliyetin de karşılığı ahirette size sorulacaktır. Siz duydunuz, bildiniz ve gördünüz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam diye bir peygamber gelmiş. Allah birdir ve tektir ve bir Kur'an gelmiştir. Bizi ilgilendiren bir kitaptır ve yaşanılması gerekiyordur.
Sorulacak. Siz bunu çobanı olduğunuz sürüye öğrettiniz mi? Sonra sizin evlatlarınız olacak, torunlarınız olacak. Siz Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ı biliyorsunuz. Peki onun güzel ahlakını onlara miras bırakacak kadar yürekli misiniz? Bıraktınız mı? Bir düşün Müslüman. Bu Kur'an niye geldi? Bu peygamberler niye var? Bu bedeller niye ödeniyor? Bu kadar şehit niye var? Hazreti Hamza cesedi parçalanırcasına sizin imanınız için neden şehit oldu? Onca sahabe, onca alimin başı ne için gitti? Hak yoluna, adalet yoluna, dünya ve ahiret huzuru uğruna sizin dedeleriniz ne için savaştı? Sadece Allah'ın rızasını kazanabilmek için ömürlerini feda edenler acaba kıyamette sizin gırtlağınızı tutmayacak mı? Acaba o kıldığınız namazlar, o tuttuğunuz oruçlar ve ibadetler, nüsüklerin tümüyle beraber acaba sizi kurtarabilecek mi? Toplum öyle bir hale geldi ki Muhammed Mustafa Aleyhisselam sadece işinize geldiği yerde söz hakkı sahibi olabiliyor. Ve toplum öyle bir hale geldi ki bu Kur'an'ın emirleri, Allah'ın emirleri sadece işiniz bozulmadığında sizin muhatabınız olabiliyor. Kur'an'a söz hakkı tanımak kuyruğuna basılana kadar olmuş. Eğer bu hüküm Allah'ın emrettiği hüküm benim işimi bozmuyorsa hükümdür diyenler var. Eğer Muhammed Mustafa Aleyhisselam benim düşünce yapımı bozmuyorsa söz hakkı sahibidir diye yaşayanlar var. Bu Müslümanlık değil, bu İslam değil, bu iman değil. Hatta Kur'an-ı Kerim'i idam sehpasına götürürcesine bazıları evde Kur'an'ı ip ile duvara asıyor. Halbuki yaşanması gereken bu kitap evvela aile reisiyle yaşanması, sonra eşi tarafından yaşanması ve ikisi tarafından da evlatlarına aktarılması gerekiyordu. O zaman madem Allahu Teala emrediyor, bilmiyorsanız bir bilene sorun, varın hepimiz ney nasıl yaşanır Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a soralım. Üstelik bu Kur'an Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın temel ahlakı iken, üstelik bu Kur'an-ı Kerim Muhammed Mustafa'nın hayatına yön veriyor iken, Muhammed Mustafa'nın ahlakı bu Kur'an-ı Kerim iken, birkaç ayetle değil, bütün ayetleri tamamen kabul ederek ve iman ederek yaşamanın bir yolunu bulalım. Yoksa bize sıra gelince ağlamak artık çare değil, gelmeden önce tedbir almak akıl işidir. Akıl insanda bulunur. En şerefli varlık, en izzetli varlık mümin kişidedir. İman insanı izzetli ve şerefli kılar.